Bir şey diyeceğim. El birliğiyle muhteşem bir eser yaratmışsınız valla.
Böyle biraz kötü konuştum ama ne olursa olsun ama ben böyle sizi sevmekten hiç vazgeçmedim. Yani hep hep sizi çok sevdim. İkinizi kovuyorum.
Kardeşlerimin kovulduğu evde iki dakika bile durmam ben.
İçimizden Biri dizisi analizine hoş geldiniz. Herkese selamlar dostlarım. Dizimizin Temmuz ayında çekimlere başlayacağını ve Ağustos ayında ekran karşısında olacağını belirtelim. Süreç filmin yönetmenliğinde Kuzey Yıldızı dizisinin devamı olacak dizimiz Karadeniz'de değil Ege'de çekilecektir. Dizimiz Show T V ekranlarında yayınlanacaktır. Genç oyuncu Gizem Güneş, Havva karakteri olarak karşımıza gelecek. Ayrıca kesinleşen oyunculardan birisi de usta oyuncu Mustafa Avkıran olduğu biliniyor. Dizimizde İrlandalı oyuncuyu canlandıracak kişi ise daha kesinleşmedi. Ama İrlandalı oyuncunun adı Aidan olacak. Dizinin konusu ise Hristiyan İrlandalı bir ailenin oğlu olan Aidan ile Türk Müslüman ailenin kızı Havva'nın sıra dışı aşkı olacak. Çekimler Temmuz sonu Muğla Marmaris'te çekilmeye başlayacak. Dizimizin kış sezonunda da devam etmesi bekleniyor. Dizide Kuzey Yıldızı dizisinden tanıdığımız oyuncular ile anlaşma sağlanmaya çalışılıyor. Kuzey Yıldızı dizisinden kimleri görmek istersiniz? Dizinin şu an için tam tarihi kesinleşmedi. Kuzey Yıldızı dizisindeki Feride karakterinin bu dizide başrol olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bekliyoruz. Dizimizde Hristiyan ve Türk ailelerin hayatı anlatılacağı için Türk oyuncuların yanında yabancı fakat Türkçe bilen oyuncular da yer alacak. Dizinin konusuna bakacak olursak daha önce Türkiye'de çekilmiş olan Yabancı Damat dizisi ile dizimiz benzer özellikler gösteriyor. Son olarak dizide katıldığı kesinleşen oyunculardan birisi de Renan Bilek olacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizi hakkındaki görüşlerinizi ve dizide görmek istediğiniz oyuncuları yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Dizi hakkındaki en güncel bilgilerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.